Çanakkale Çanlılar Derneği'nde uzun zamandan sonra aramızda Çanakkale'li siyasetinin önemli isimlerinden efsane, şehir efsanesi Korhan Şen var, geldi. İstanbul'dan en sona Korhan gelebildi ve tabii doğal olarak Emin Barın burada. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hafızası. Çanlı arkadaşlar burada. Çanlılar Derneği'nin doğal olarak. Bir zamanlar işçi sınıfının seni öndürüldü. Şimdi artık hayvan sevici oldu, hayvan dostu oldu. Oğuz Teoman burada. Eski belediye meclis üyesi. Ama sessizim diyor. Açıklama yapmak istemiyormuş. Önce Korhan Şen'e. Korhan Şen hoş geldin. Nasıl görüyorsun Çanakkale CHP siyasetini? İsmet Güneşhan başarılı mı? Merak ediyoruz görüşlerini.
Şimdi başarı konusu göreceli bir konu. Yani şu an seçim olmadığı için başarının başı bilemiyorum ama Haksa şu anda örgüt olarak örgüte görev yapmış. Bugüne kadar il başkanlığı yapmış. Eski küçüklüğünden beri örgüte çalışan insan olarak, arkadaşımız olarak, kardeşimiz olarak birinci sırada olmasını ben normal ve gayet doğal buluyorum. Ve iyi de buluyorum. Bu benim şu görüşüm. Ha, ön seçim olsa böyle mi olurdu onu bilmiyorum. Ama atama konusu, atama olduğu için İsmet Güneşhan'ın birinci sıraya konmasını gayet uygun görüyorum. Çanakkale'de ne dersiniz? Çanakkale bence bir sürpriz yapacak ama nerede yapacak onu bilmiyorum. Bir sürpriz olacak Çanakkale'de.
Onu diyorsun. Hı.
Ama bu nereden? Yani bunu ben şöyle de Emin abi biliyor. DSP'nin patladığı bir dönemde birileri patlayacaktı ama kim patlayacağını bilemiyorduk. DSP patlamıştı. Hatırlıyor musun Emin abi? Yani kimse bir şey göremiyordu. Ama DSP burada da bir şey var ama ne olacak onu ben bir şey çözemedim.
99 seçimleri sanırım değil mi?
Aynen 99. Ha, bu belki bundan sonra 10-15 gün içinde bir tespit yapabiliriz.
99.
Ama şu anda gördüğüm bu. Ya bir gizli bir sessizlik var.
İlginç bir sessizlik görüyoruz. Siz de ben de görüyorum aynı sessizliği o yüzden.
Evet, evet, aynen ilginç bir sessizlik var.
Evet. Örgüt nasıl? Örgüt teknik yapısı nasıl? Örgüte dair görüşleriniz nedir?
Valla bir kere il başkanının kadın olması bence çok güzel oldu.
Evet.
Yani kadıncağız şu anda çalışıyor gördüğüm kadarıyla, duyduğum kadarıyla iyi de çalışıyor. İyi de şey yapıyor. Ve kadınların hakikaten Çanakkale'de artık bayrağı ellerine alması bence geç bile oldu. Geç bile kaldılar. Bence çok güzel bir çalışma devam ediyor. Ama çalışma yeterli mi? Onu zaman gösterecek.
Emin abi merhaba. Senin görüşlerini alalım. Ne düşünüyorsun? Nasıl öngörün ne? Nasıl şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin çalışmaları, örgütün çalışmaları?
Bana göre şu anda iyi gidiyorlar. Bu aday sıralaması bana göre düzgün oldu. İsmet Güneşhan yıllarca partiye emek verdi, hakkıydı. Çanakkale'nin sevilen insanlardan bir tanesi, bana göre çok iyi oldu.
Ne çıkar diye düşünüyorsun. Ben de Korhan'a katılıyorum. Burada bir sürpriz var. Olacak. Halk bunu takdir edecek. Yani bu pahalı çekemez insanlar yani. Kaldıramazlar daha fazla. Bir değişim şart.
Diyorsun.
Olacak da zaten.
Evet İrfan, sen ne diyorsun? Nasıl görüyorsun adayları, Cumhuriyet Halk Partisi adaylarını?
Ben de aynı arkadaşlar gibi düşünüyorum. Çanakkale hakikaten güzel bir sürpriz yapabilir. Güneşhan iyi bir tercihtir. İyi bir arkadaşımızdır. Başarılar diliyorum yani Çanakkale için, inşallah iyisi olur.
Oğuz Teoman, siz konuşacaksınız. Görüş. Bir adaylığınız söz konusu bir yerlere, doğru mu?
İngilizce mi Türkçe mi söylüyor?
Adaylığınız bir yerlere aday mısınız?
No comment.
Evet, yorum yok dedi Oğuz Teoman. Evet, teşekkür ediyorum.